Yani de iş görmüşler. Kapı bacanın zibiline bak. Evle oluyor hele yatıyorlar. Acaba bu dünyada ele kaynana var mı ki gelininden razı ola? Ham da gide de bir yerde öge. Ey anan ölsün dünya. Hele olur mu? Ha bu bizim köyde de öyledir. Kaynanalar hiç razı değil gelinlerinden. Öte günde bir yerde bir 5-6 kaynana yığılmıştık da. Ama başladılar gelininden arz etmeyi. Biri de diyor ki, ey, benim gelinim eşek inatlıdır kız. Lo diyor ko demez. Hep diyor ki benim odunum benim odunum. Biri de dönmüş de diyor ki, seninki neymiş? Yanında ben yandım. Benim gelinim apçarka it kız. Adamı it kimi dişliyor. Ben de içimde diyerim ki öf, beter olasın. Sen kendin neydin gelinliğinde? Bulldog itidin ha kız. Tövbe estağfurullah. Biri de korka korka bakmış o yani bir yanı ki gelini eşitmeye de. Yananda ben yandım kızlar. Gelinim kobra yılan kız. Sonra da döndüler de bana de deyirler ki, sen ne sükut oturuyorsun? Senin gelinin hangi hayvana benziyor? Dedim ki kızlarcan, ben hele bulamıyorum benim gelinim hangi hayvana benziyor de. Ama canıma yetti. Akşama oğlum gelsin deyip bir kırdırmasam bu gelinimi başıma çıkacak.
Ay ışığı ışıktır, sofra dolu kaşıktır. Çok söylenme kaynana, oğlum bana aşıktır.
Karayla aşık olaydı. Bizim beşte gitti de ama bunu buldu geldi bir yerde. Atılıp tutuluyor. Saymıyor adamı. Hele yavaş hele eti gemi gün kırdıracağız. Bizim beşte nerede kaldı? Hele yavaş. Adam bir saymıyor bile.
Tatlı puvar puvarım, nereye gitti o yarım?
Gelmez yola gitti.
İşe mi dedin ana?
Nereye gitti o karın diyesine işte. Böyle yeri bırakıp nereye gidecek oğulcan?
He. Böyle yeri babası mı görmüş ki emi ana?
Onun için de kuduruyor oğul. Kuduruyor.
Kuduruyor.
Sözümü tutmuyor.
Vay! Yüceli!
Tutmuyor oğulcan.
Vay sen bana desene ana. Sen bana de ana bana. Ne oldu ki?
Dediğimi yetmiyor oğulcan.
Vay!
Ben dediğim işimi hep tersine görüyor. Demiyor ki bu da kaynanamdır.
Sen bana niye demiyordun ki ana?
Çoktandır diyecek oluyordun. Ha şimdi dedim. Patladım da dedim.
Patlama ama de ana. De ana, лучше поздно, чем никогда. De ne oldu ki ana?
Ne olacak ki oğulcan? Saymıyor beni.
Bu!
Sözümü tutmuyor.
Öyle konkretni saymıyor ha?
Saymıyor işte.
Ничего себе.
Ana. Öyleyse sana bu kostümü tut. Ha şimdi ben gideyim de onun enini uzununu bir yaptım.
Yap oğulcan, korkma.
Anladın ana?
Yap. Anlasın ki erkeklerin yumruğu nesil olmuyor.
Niye? O yana benim yumruğumu. <laughs> Fena olur ana.
Yani.
Ha şimdi ben onun ana gününü gösteririm ana.
Sen beşiğim, sen mezarım, Anadolu'm, Anadolu'm. Sen beşiğim, sen mezarım, Anadolu'm, Anadolu'm. Sen yağmurum, sen baharım, Anadolu'm, Anadolu'm. Sen yağmurum, sen baharım, Anadolu'm, Anadolu'm. Bir ateşten kaptım seni, kendime yarı yaptım seni. Toprağından öptüm seni, Anadolu'm, Anadolu'm. Bir ateşten kaptım seni, kendime yarı yaptım seni. Toprağından öptüm seni, Anadolu'm, Anadolu'm.